Anıta çelenklerin konulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı programı. Belediye Başkanlığı çelengi. Yıl dönümünü kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Kerim tilaveti, açılış konuşması, oratoryo, Çanakkale şehitlerine şiiri, ilahi, tiyatro, ödül töreni ve kapanış.
إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Yad etmek üzere, Çanakkale şehitlerini hatırlamak üzere huzurunuzda bulunmaktayız. Yine bugün burada bir kez daha Türk'ün ulusal savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünü kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Çanakkale Savaşı'na baktığımızda kadın, erkek, yaşlı, çocuk demeden tüm insanımız bu savaşta bir şekilde rol almış ve vatanını canı pahasına savunmuştur. Çünkü vatan dediğimiz bu toprak diyeti ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlatın. Derdim ki geldiler, gördüler, döndüler. Amacımız geçmişteki savaşların zaferleriyle mutlu olmak değil. Eğer amaç vatan savunmasıysa, eğer amaç hürriyet davasıysa bir ölüm kalım mücadelesiyle buna savaş diyemeyiz.
Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil, Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki çelik ve barutun inanç, iman ve azmin karşısında yenik düştüğü güçtür. O öyle bir ruhtur ki çocuklar, ben esir yaşamaktansa Allah yolunda vatan uğruna ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde bir dönüm noktasının yaşandığı, güç dengelerinin değiştiği bağımsızlık abidesidir. Aziz şehitlerimiz yattıkları yerlerde şunu hissetmelidir ki temiz kanlarıyla suladıkları kutsal vatan toprakları bu, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Müslüman Türk gençliği tarafından en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Çanakkale Savaşları yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Her siperde ayrı bir destan başlatan askerlerimiz düşmana karşı verdiği mukaddes mücadeleyi zaferle sonuçlandırmışlardır. Dünya tarihinin zirve sayfalarında Çanakkale geçilmez ilkesini bir daha silinmemek üzere yazdırmışlardır. Selam olsun Çanakkale'de vatanı ve namusu için can veren şehitlere. Selam olsun Çanakkale gazilerine. Selam olsun Çanakkale şehitlerimizin idealiyle atan gençlerimize. Çanakkale Zaferi zor şartlar altında binlerce şehit verilerek kazanılmış mukaddes bir zafer olarak tarihteki yerini almıştır. Bizlere böyle bir zaferin gururunu yaşatan şehit ve gazilerimizi şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Sözlerimi onlara verilecek en güzel hediyeyi veciz bir şekilde dile getiren milli şairimizin iki dizesi ile noktalamak istiyorum. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber. Arz ederim.
Karşı Bolayır'da Süleyman Paşa, uzak iklimlerden gelen gemileri selamlardı gemiler Bolayır'ı.
Eziye'de Ahi Yunus.
Kaşıkçı Baba Kilitbahir'de.
Görülenleri yatışları denize karşı gözlemek içindir gemileri.
Ey güzel toprak, bedenimsin, Benimsin. Seninle kucaklaşan ellerimle benimsin, benimsin, benimsin. Giriş
Gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit Rabbe gülümser, canım bedeni bir sofrada.
Sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Amin, amin, amin. Ve selam.
Baba, mevzileri boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Allah yardımcın olsun. Benim için de kurşun sık gavura. Ah, anan da sağ olup görseydi idini.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun.
Deli doğru söyler be Memiş. Vatan uğruna değil bir göz, hepimiz can vermeye geldik. Yeter ki vatan sağ olsun. Hem öyle kolay kolay vermeyiz bu toprakları. Bizi çiğnemeden bir adım öteye bile gidemeyiz.